Baba sor.
Konuşsan oğlum.
Mert ne yap biliyor musun sadece?
Ha.
Bak sadece, sadece ne yap biliyor musun bana?
Sen Çağla'ya iftira atıyorsun.
Sadece
Sen Çağla'ya iftira atıyorsun. Sen yalan söylüyorsun birader.
tamam. Tamam ben iftira atıyorum.
Sen o kıza iftira atıyorsun. O kız öyle bir şey yapmaz.
Çocuğunun üstüne yemin eder misin?
Ben niye, ben çocuğumun üstüne kralına yemin etmem.
Allah'a inanıyorsun. Sen de ben güzel konuşacağım.
Benim Rabbime inancım sonsuz.
Bekle abdest alayım sana Kur'an'la getireceğim. Bekle. Bekle. Bekle tamam. Yanında ben Kur'an'a... Deme benden korkuyor ha. Deme benden korkuyor. Şimdi abdest alıp geleceğim ben tamam.
Ben ben sen ben belki Allah'a inanmayıp o Kur'an'a el basacağım. Sana ispatla diyorum ben.
Mert ispatlayayım sana. Yayını kapatayım sana konuşmaları atacağım. Söz atacağım.
Belki de başkasının mehtap şey mehtap diyorum. Başkasını Çağla olarak kaybedip kaydedip dağıtacağın o mesajı ne malum.
Numarasını atacağım sana. Dün seninle mesajlaşmış yani.
Belki de numara, belki de numarasının yerinde.
Oğlum bu dün seninle mesajlaşıp. Bu dün seninle mesaj... Bir dakika beni dinle. Bu dün seninle mesajlaşıp. Senin, seni sikerim, senin şerefini sikerim gibisini konuşma yapan insan değil mi oğlum bu sana? Lan mesajlarınızı bana attı lan o.
Bak bana bana olumlu mu olumlu konuşma. Senin benim kadar kaç tane oğlum var?
Lan git ya.
Öyle yayından atan işte pezevenk seni. Kuşkane seni. Oğlum o, ne oldu oğlum Alanya'ya geliyordu. Ya ben ben niye yayından atıyor benim? Ben darılıyorum.